Fırat Kalkınma Ajansı tarafından Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü iki bin yirmi iki yılı C M D P kapsamında Fırat Üniversitesi Kütüphanesi'nde düzenlenen projelerin imza töreni yapıldı. İmza törenine Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, ETSO Başkanı Silhan Arslan, Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Doktor Abdülvahap Yonlu, Süt Üreticileri Birliği Başkanı Halef Ortaç, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Dijital Dönüşüm ve Yazılım Ofisi Koordinatörü Doçent Doktor Mustafa Ulaş ve Bilgi İşlem Daire Başkanı Profesör Doktor Murat Karabatak katıldı.
iki bin yirmi iki yılı programı kapsamında onay, Sanayi Bakanlığı tarafından onaylanan iki projemizin imza törenini gerçekleştireceğiz. Bu projelerimizden birincisi Kod yirmi üç Fırat Yazılım Atölyesi projesi. Bu proje kapsamında Fırat Üniversitesi ile işbirliği yaparak altı farklı eğitim başlığında üniversite öğrencilerine veya mezunlarına nitelikli mesleki eğitim formasyonu kazandırmak için yürütecek bir program.
Desteklenmeye hak kazanan Kod yirmi üç Fırat Yazılım Atölyesi projesi ile mühendislik eğitiminde her yıl Türkiye'de ilk on üniversite arasında yer alan Fırat Üniversitesi'nde üniversite sanayi işbirliğinin geliştirilmesi ve bölgede yazılım kümelemesi oluşturulması için yazılım firmalarının maliyetlerini düşürecek Ar-Ge merkezinin kurulması ve Strateji Bütçe Başkanlığı'nın on birinci Kalkınma Planı hedefleri doğrultusunda öncelikli bilişim alanlarında nitelikli personel istihdamını artıracak beş yıllık bir perspektif sunuluyor.
Malumunuz olduğu üzere Fırat Üniversitesi e, mühendislik eğitiminde e, ve özellikle de e, bilgisayar ve yazılım mühendisliği eğitiminde e, Türkiye'de önde gelen üniversiteler arasında. Dolayısıyla bu altyapısından hem e, öğretim üyesi kadrolarından hem de teknik e, laboratuvar e, imkanlarından istifade ederek e, Elazığ'daki gençlerimizin kendilerini bu alanda geliştirmeleri için e, güzel bir projeyi e, el birliğiyle yürütmeye e, başlayacağız.
Proje kapsamında Ar-Ge laboratuvarının yanı sıra oyun programlama, veri bilimi, siber güvenlik, iş analistliği, web geliştirme, gömülü sistemler, I O T ve mobil programlama konularında da laboratuvarlar kurulacak.
E, Projemizin toplam bütçesi yaklaşık sekiz milyonluk.
Bir bütçe. Bunun yüzde doksanını da yine Fırat Kalkınma Ajansı tarafından karşılanacak. Bu da çok yüksek bir hibe oranına tekabül ediyor. Projelerde yüzde doksanlık hibe hakikaten çok yüksek bir destek anlamına geliyor.
Projenin sahip olduğu beş yıllık perspektif içinde yazılım kümelenmesi, üniversite sanayi işbirliğinin geliştirilmesi, üç bine yakın katılımcının doğrudan sertifikalı uzmanlaşma süreçlerinden geçirilmesi ve bölgenin yazılım ihraç kapasitesinin arttırılması hedefleniyor. Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında Kod yirmi üç Fırat Yazılım Atölyesi projesi, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'la Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Doktor Abdülvahap Yollu tarafından imzalandı.